Tamam mıyız? <clears throat> Değerli basın mensupları, Merkez Yönetim Kurulu toplantımız devam ediyor. Bugün kurulumuzun gündeminde milletimizi ezip geçen hayat pahalılığı, hükümetin yoksulluğu hızla arttıran politikaları ve politikasızlıkları, ülkemizin bir numaralı gündemi haline gelen çocuk açlığı, bunun neticesinde milletimizin karşı karşıya olduğu bir nesli kaybetme tehlikesi, eğitim politikasının açmazları, ülkede giderek artan hukuksuzluk ve başta Hindistan'dan Avrupa'ya uzanan ticaret yolu olmak üzere Erdoğan'ın güven vermeyen dış siyaseti nedeniyle Türkiye'nin küresel oyundan dışlanması vardı. Hızla tamamlanan partimizin il kongreleri sürecini ve yine devam eden yerel seçim hazırlıklarımızı da toplantımızda değerlendirdik. Sözlerime başlarken kuvvetli bir yazarın Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaretlerini şiddetle kınadığımızı belirtmek istiyorum. Hükümetin de bu konuda sessiz kalmamasını, bu kendini bilmez edepsiz hakkında her türlü hukuki yolu kullanmasını bekliyoruz, istiyoruz. Aksi takdirde Körfez'den kaynak arayışları nedeniyle Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e hakarete sessiz kalınmasını kabul edemeyiz. Yine bu hafta Ahilik Haftası, kültürümüzün ayrılmaz parçası ahilik sadece bir mesleki dayanışmayı değil, aynı zamanda yüksek bir ahlakı ifade eder. Çalışma hayatını doğruluk üzerine inşa eden Ahi Evran'ın kalbini, kapını, alnını açık tut sözleri dün olduğu gibi bugün de sadece esnafımızın değil, Anadolu ve Rumeli kültürünün pusulasıdır. Ahilik Haftası'nı kutluyoruz. Değerli basın mensupları, eylemsiz öngörü hayal, öngörüsüz eylem ise kabustur. Tek kişilik şahsım hükümeti seçimi kazanmak için milletin döviz kasasını boşalttı. Bütçesini tarumar etti. Seçim sonrasında ekonomi yönetiminin vitrinini değiştirerek işi hallederim, dışarıdan para bulurum sandı, olmadı. Ardından vergi harç zam yağmuru altında milletimizi ezdi. Hatalı politikalarıyla azdırdığı enflasyon, hayat pahalılığı, yoksulluk, açlık milletin üstüne adeta bir kabus gibi çöktü. Şimdilerde de hükümet sürekli vaat veriyor, hedef ve tahminler açıklıyor ama arkasında bunu destekleyecek, milleti ferah çıkaracak herhangi bir eylem koymuyor, yok.
Hükümet seçimden sonra bu yılın enflasyon hedefini 4 defa değiştirdi. Seçim öncesinde %22 olan enflasyon hedefi seçim sonrasında 3'e katlandı. %65 oldu. Hükümet bu yıl enflasyonla mücadelede havlu attı. Tek haneli enflasyon bu yılda, gelecek yılda, ondan sonraki yılda hayal oldu. Hükümetin eylemsiz öngörülerinin yanında öngörüsüz eylemleri de milletimizin hayatını cehenneme çeviriyor. 2014'ten bu yana yaptıkları ve yapmadıkları nedeniyle içeride dışarıda kendine duyulan güveni hızla bitiren şahsım hükümeti dışarıda aradığı parayı bulamayacağını anladı. Enflasyonu düşürmek için faturayı millete kesmekten başka çaresi de kalmadı. Yeni vitrinde bunun farkında. Çıkıyorlar, hedeflenen enflasyona göre maaş artışı diyorlar. IMF programının ana unsurlarından birini dillendirecek kadar cesurlar. Enflasyon hedefini 3 ayda 4 kez değiştiren yönetimin bu vaadinin Türkçesi artık telafiden vazgeçtim, çalışanları enflasyona ezdireceğim demektir. Ama mahalli idare seçimleri öncesinde erken gelen bu açıklama anlaşılan saray koridorlarında rahatsızlık yaratmış. Cumhurbaşkanı yardımcısı apar topar kameraların karşısına çıkıyor, sonradan telafi ediyoruz. Çalışanı enflasyona ezdirmiyoruz diyor. Telafiden vazgeçmediklerini anlatıyor. Tabii bu arada sebebi oldukları yüksek enflasyon ortamında 6 ayda bir yapılan telafinin de çalışanları enflasyona ezdirdiğini görmezden geliyor. Bir yandan da tamamlayıcı emeklilik diyerek emekçinin kıdem tazminatına gözlerini dikiyorlar. Kıdemi cep harçlığı gibi küçük taksitlere bağlayan, kamusal olmayan bir çeşit emeklilik sistemini getirmeye hazırlanıyorlar. İç talep dengelenecek diyerek milletin karnını doyurabilmek için kullandığı kredi kartlarına, tüketici kredilerine sınır getirmeye başlıyorlar. Milleti alışveriş yapamayacak hale getirerek enflasyonu düşürmeye çalışmak millete zulümden başka bir şey değildir. Hükümet yine işin ucuzuna kaçıyor. Ortada verimliliği arttıracak, maliyetleri düşürecek, doğru dürüst bir program ve plan yok. Enflasyona kalıcı çözüm yok. Ama vatandaşa zulüm çok. Mazot fiyatı aldı başını gitti. Tekirdağ Malkara ilçesinde 120 litrelik bir traktör deposu seçimden önce 2429 liraya dolarken bugün 4897 liraya doluyor.
Malkaralı çiftçi hemşerim traktörüne mazot koyup tarlasına nasıl gidecek? Buna çözüm bulmaya çalışan yok, o zaman yüklem vatandaşa. Hükümet seçimden sonra mazotta vergiyi arttırdıkça arttırdı. Bir tır Antalya'dan İstanbul'a gelişte sadece 13 bin liralık mazot yakıyor. Bunun otoyol parası var, köprü parası var, şoför masrafı var, kamyoncunun karı var, ödenecek vergisi var, işletme giderleri var. Bir de bu aracın Antalya'ya dönüşü var. Gidiş geliş hesap edildiğinde 20 tonluk malın getirilmesi, İstanbul'a getirilmesi 10 binlerce lira tutuyor. Hükümetin buna da bir çözümü yok. O zaman yine yüklem vatandaşa. Yetmiyor, hükümet fiyatını belirlediği mal ve hizmetlere de zam üstüne zam yapıyor. Çaya 100 günde 4 kez zam yaptılar. Seçimden sonra çay fiyatı %90 arttı. Yüksek hızlı trene sene başında %15'lik bir zam yapmışlardı. Ama o buzdağının görünen kısmıymış. Seçimden sonra Temmuz'da ve Eylül'de öyle zamlar yüklediler ki daha birkaç ay önce 230 lira olan İstanbul-Ankara bileti şimdi 430 liraya fırladı. Sonra da çıkıyorlar, enflasyonla mücadele birinci önceliğimiz diyorlar. Enflasyonla mücadele edecekseniz işe önce kendi koyduğunuz fiyatlardan, katladığınız vergilerden, harçlardan, anayasaya aykırı şekilde iki kere aldığınız motorlu taşıtlar vergisinden başlayın. Vatandaşın maaşına, ücretine, kredi kartına musallat olmayın. Vatandaşın harcamasını kısmak için gelirine, kredisine, kredi kartına musallat olan hükümet, iş kendi bütçesine gelince orada durdurak bilmiyor. Daha 2 ay önce ek bütçe getirdiler. Depremin bu yılki maliyetinin 2 katı kadar vergi ve harcama yazdılar. Yetmedi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçe hakkını Cumhurbaşkanı'nın vesayeti altına aldılar. Torba yasayla Cumhurbaşkanı'na bütçeye yüz milyarlarca liralık ödenek ekleme yetkisi verdiler. Getirdikleri orta vadeli programda bu yıl ek bütçe kanunuyla verilmemiş 974 milyar liralık bir harcama yetkisi daha kullanacaklarını açıkladılar. Anlaşılan yerel seçimlerden önce bütçeyi darmadağınık etmeye devam edecekler. Tabii parayı bulabilirlerse. Değerli basın mensupları, bu kifayetsiz yönetimle yoksulluğu geçtik, artık bu verimli topraklarda açlığı konuşuyoruz. Emeklimiz aç. Açlık sınırının altındaki aylıklarla hayatta kalmaya çalışıyorlar. Yok kök aylık, yok seyyanen zam derken hükümet milyonlarca emekliye enflasyon telafisi için vermesi gereken %25'lik artışı bile vermedi.
Emeklileri maaşlarınıza Ekim ayında, Ekim'de bakacağız. Olmazsa yılbaşına kadar sabredin diye oyalayıp duruyorlar. Bu ülke için alın teri döken, prim ödeyen milyonlarca emekli Cumhuriyet'in 100. yılında bir ikramiye çıkar mı diye bekliyor. Başka türlü kurtarmaları mümkün değil. Bir yerlerden 5.000 lira fısıldanıyor. Emekli dernekleri bir ikramiye verilecekse en az 10.000 lira olması gerektiğini söylüyor. 100. yıl ikramiyesi tabii ki verilsin. Ama emeklilerimiz şunu unutmasın. Bu ikramiye tek seferlik bir ödemedir. Buna karşın emeklilerimizin ihtiyacı insanca yaşamasına yetecek kadar sürekli bir aylıktır. Bugün etin tadını unutan emekli pazardan eli boş dönünce ağlamak istiyorum diyor. Karabük'te 78 yaşındaki Kasım Özkan arkasında borçlarını yazdığı bir liste bırakıp borçlarımı ödeyin, hakkınızı helal edin deyip canına kıyıyor. Bundan birkaç ay önce kira ödemekte zorlanan genç çiftlerin evlerini kapatıp analarının babalarının yanına döndüğünü konuşuyorduk. Şimdi barınma krizi baba evlerini de vurdu. Yaşını başını almış insanlar evlerini kapatıp huzurevi sırasına giriyorlar. Huzurevi başvuruları rekorlar kuruyor. Hükümet bu hallere düşürdüğü insanlara aylığını mı arttırsam, ikramiye mi versem, verirsem ne kadar versem diye 40 dereden su getiriyor. Sadece emekli değil, emekçi de aç. Bu ülkede çalışanların yarısından fazlası açlık sınırı altındaki asgari ücrete talim ediyor. Öğlen arası basit bir yemek bile yüzlerce lira tutuyor. 10 yıllar öncesinden kalma sefer tasları yeniden piyasaya çıktı. Sadece bakkalda, manavda değil, artık eczanede veresiye yazılıyor, kırtasiyede veresiye yazılıyor. Evlatlarımız da aç. Bu yıl seçimlerden önce Ocak ayında Erdoğan çıktı, 1.800.000 öğrenciye ücretsiz verdiğimiz yemeği Şubat itibariyle okul öncesine yayarak 5 milyon öğrenciye çıkarıyoruz dedi. Seçim bitti, okul yemeği yaygınlaştırılacağına deprem bölgesi hariç durduruldu. TÜİK 7.662.807 çocuğumuz dengeli beslenemiyor diyor. Birleşmiş Milletler Türkiye'de yetersiz beslenme nedeniyle 1.251.285 çocuğun bodurluk sorunu yaşadığını söylüyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir öğün ücretsiz yemek önergesi verdik. Ama hükümet ve ortakları bunu reddettiler.
Sonra da Erdoğan bugün kendi sözlerinden de çark ediyor. Bu ülkede 4 kişilik bir hanede ana, baba, çocuklar herkes asgari ücrette çalışsa yoksulluk sınırı üzerinde bir gelire ulaşamıyor. İşkur verilerine göre de Ağustos itibariyle 15-19 yaş arasında okul çağındaki kayıtlı çocuk işsiz sayısı 144.599 kişi. Ve 6.269 evladımız da işsizlik ödeneğine başvurmuş. Bu ayıp da bu hükümete yeter. Beslenemeyen çocuklar bir ülke için en büyük yıkımdır. İyi beslenememenin sonucu iyi gelişememek, iyi eğitim alamamaktır. Çocuk açlığının vicdani ağırlığının yanında ülkeye maliyeti, küresel yarışma gücüne sahip olmayan, insani sermaye açığını bir nesil boyu taşımaktır. Bu gerçekten bir felakettir. Hükümeti sebebi oldukları kriz yüzünden bir nesli kaybetmemek için ülkenin beşeri sermayesinin telafi edilemez şekilde zarar görmemesi için anne ve çocuklar için beslenme programlarını hızla, eksiksiz hayata geçirmeye çağırıyoruz. Yani siz kendi harcamalarınızdan kısmayacaksınız, çocukların boğazından kısacaksınız. Böyle bir şey olamaz. Birinci öncelikle bu ülkede hiçbir çocuğun yatağına aç girmemesi mutlaka sağlanmalıdır. Değerli basın mensupları, hükümet seçimden önce bizim ortak politikalar mutabakat metnimizden kopya çekti. Devlette işe girerken yapılan mülakatı kaldırma sözü verdi. Ama seçimden sonra Milli Eğitim Bakanları çıktı. Mülakat sürecek. Daha önce %100 mülakata göre öğretmen alınıyordu. Şimdi %50 KPSS, %50 mülakat olacak diye açıklama yaptı. Arkasından da ne kadar inançlı biri olduğunu anlatıp kul hakkına girmeden ideolojik kayırmaya müsaade etmeyecek şekilde mülakat yapacaklarını söyledi. Mülakatı kaldırma sözünden çark ettiklerini itiraf etti. Sözleri aslında devlet yönetiminin nasıl parti yönetimine dönüştüğünün itirafı. Devlette kural olur. Genç öğretmenlerimizin kariyeri de, ülkemizin geleceği de, geleceği çocuklarımızın eğitimi de bir bakanın insafına bırakılamaz. Diğer taraftan bakanın ideolojik kayırma sözleri bugüne kadar gençlerin haklarını çatır çatır nasıl yediklerinin, KPSS'den derece yapanları mülakatlarda nasıl elediklerinin, kurumları partilerinin il başkanlarının emrine nasıl verdiklerinin, torpil listelerinin de bir itirafı.
Erdoğan seçimden önce %50 mülakat demedi. Kamuya alımları gençlerimizin sınavlardaki başarı sırasına göre yapacağız dedi. Hiç eveleyip gemelemeyin. Vatandaşa verdiğiniz sözleri yerine getirin. Ülkenin bunca birikmiş derdi varken hükümet her zaman yaptığını yapıyor, milletin gündemiyle uzaktan yakından alakası olmayan bir gündemi ortaya atıyor, cambaza bak diyor. Bu yeni gündemin adı yeni anayasa. Hükümet bu anayasayı eski ortağı darbeci hain FETÖ ile el ele verip değiştirmedi mi? Bunun için yaptıkları referandumda darbeci ortakları ölüleri mezarından kaldırıp oy kullandırmaktan bahsetmedi mi? Yetmedi ortaklarının hain darbe girişiminden sonra kendi yaptıkları sivil darbe sürecinde o hal şartları altında anayasayı değiştirmediler mi? Bunca değişiklik yaptıkları anayasayı bugüne kadar da sayısız defa çiğnemeyi de ihmal etmediler. Şimdi seçime doğru yeniden yeni anayasa yapma derdine düşmüşler. Ya bugüne kadar yaptıkları anayasa değişikliklerinin millete ne hayrı oldu ki yeni yapacaklarının bir hayrı olsun? Nitekim bir bakıyoruz tartışmalara, seçimden önce tek millet diye bas bas bağıran Erdoğan ve partisi seçimden sonra anayasada milletin çeşitliliğini yansıtmak gibi anayasaya gibi ipe sapa gelmez sözler ediyorlar. CIA'nin eski istasyon şefi Graham Fuller'ın ulus devletimizi çok uluslu şeklinde tanımlaması gibi bir çeşitlilik edebiyatıdır tutturmuş gidiyorlar. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, milleti ortak hatıra mirasına sahip olan, bu mirasın korunması ve devamı için ortak irade gösteren, beraber yaşamak konusunda ortak olurda birleşen insan cemiyetidir diye tarif ediyor. Millet olmak her şeyden önce ortak olmaktır. Ulus olmak ayrılmak değil, bir olmaktır. Biz bu hinlikleri bu coğrafyada hinliklerin bu coğrafyada nelere sebebiyet verdiğini çok yakın zamanda civar ülkelerin kan deryası içinde ne mücadeleler verdiğini gördük, yaşadık. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanının ortağı da CIA sosuyla terbiye edilmiş bu sözler hakkında ne düşünüyorsa bir zahmet çıkıp söyleyiversin. Diğer taraftan tek kişilik bu ucube rejimin başının özgürlükçü anayasa sözleri ise tam bir komedi, trajikomedi. Milletin gündemine takla attırmak için boşa uğraşmasınlar.
Açım kiramı ödeyemiyorum diyenlere, hakkını arayan öğretmene, ormanı koruyan çevreciye ters kelepçe takanlarla, Madımak gibi bir insanlık suçunun zaman aşımıyla üstünü örtenlerle, sendikaya üye olanların işten atılanların ses çıkardı diye kafasına kalkan vurarak gözaltına alanlarla, Ayder Yaylası'nda imara tepki gösterenleri hakimlerine aldırırım seni diye tehdit ettirenlerle, iktidarını 12 Eylül'de başlayan sürece borçlu olanlarla, mevcut anayasayı tanımayıp Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayanlarla, bu rejimin müellifleriyle yerel seçimler öncesinde anayasa tartışmak, milletin açlığının üstüne şal örtmek isteyenlerin, zulmünü yerel seçimlerin ardından daha da arttırmayı hedefleyenlerin değirmenine su taşımak olur. Değerli basın mensupları, devlet yönetiminde kuraldır. Sizin yönetemediğiniz şeyler sizi yönetir. Bu hafta Merkez Bankası yeni faiz kararını açıklayacak. Karar öncesi faizlerle ilgili bir açık arttırma sürüp gidiyor. Umarız yeni ekonomi yönetimi faiz ilacını kullanırken kendilerinden önceki yönetimin hatalı politikalarıyla ekonomide neden olduğu kırılganlıkların farkındadır. Zombi şirketlerin, borçlu ailelerin batmasına neden olmanın zincirleme etkilerini görüyordur. Bununla ilgili olarak gereken tedbirleri alıyordur. Yönetilemeyen bir diğer alan ise diplomasi. Türkiye son G20 zirvesinde planlanan yeni stratejik ticaret yolu Hindistan, Orta Doğu, Avrupa Ekonomi Koridoru'ndan dışlandı. Ne masada oturabilen ne de buna çıtını çıkarabilen Erdoğan, uçağını aldığı gazetecilere Türkiye'siz koridor olmaz cakaları satsa da ülkemize Hindistan'dan Avrupa'ya uzanan bu yeni ticaret rotasında yer verilmedi. Biz ülkemizin geleceğini, büyümesini, kalkınmasını çok yakından ilgilendiren bu hatta neden yokuz diye soruyoruz. Hükümet sözcüleri hep bir ağız, hükümet sözcüleri, parti sözcüleri hep bir ağızdan hakaret yağdırıyor. İftiralara başlıyorlar. Kibirli bir edayla da akıl vermeye kalkıyorlar. Ama hakaret de, kabaret, kibir de suçluların telaşını örtmeye yetmiyor. Aslında biz bu soruyu cevabını bilmediğimizden sormuyoruz. Milletimizin bu sorunun cevabını hükümetin ağzından duymasını, ülkemizi içine soktukları, hükümetin ülkemizi içine soktukları bu üzücü durumun hesabının verilmesini istediğimiz için soruyoruz. Onlar söylemiyor. Hakikati biz söyleyelim. Türkiye bugün böylesine önemli bir koridordan dışlandıysa bunun sebebi bu yönetimin diplomasideki yanlış tercihleridir. Kibir abidesi Erdoğan'ın bir gün öyle bir gün böyle tavırlarıdır. Milletin çıkarının önüne başka çıkarlar koyarak yapmaya çalıştığı küçük kurnazlıklardır.
Önce kafa tutup sonra tükürdüğünü yalayan siyasetidir. Bunların bölgede ve dünyadaki muhataplarında güveni bitirmesidir. Sadece diplomaside değil, her alanda kötü yönetimle ülkemizin geleceği karartılıyor. Ahlaki ve siyasi meşruiyeti olmayan bu hükümet, bir defa daha tekrarlayayım, ahlaki ve siyasi meşruiyeti olmayan bu hükümet milletimize kopkoyu bir kabus yaşatıyor. Biz bunu söylemiştik demenin bir anlamı yok. Bu hiçbir şeyin de çözümü değil. Şimdi bu karanlıktan milletçe bir çıkış bulmak zorundayız. Yoksa seçimden bugüne kadar yaşadığımız karabasan, önümüzdeki yerel seçimlerden sonra yaşayacaklarımızın yanında fragman gibi kalacak. Yılgınlığa teslim olamayız. Silkineceğiz, ayağa kalkacağız, önceki seçimde eksik yaptıklarımızı gidereceğiz, hatalı yaptıklarımızı düzelteceğiz. Mayıs seçimlerinde istediğimiz sonucu alamadığımız için herkesten çok biz üzüldük. Ama Erdoğan'ın en büyük kabusu olan bir başka hususu da görmezden gelemeyiz. Geçtiğimiz seçimde bizim Cumhurbaşkanı adayımız seçmenin %48'ini bir araya getirdi. Sarayın en büyük kabusu muhalefetin bu birleşmiş gücü. Saray 7 ay sonra yapılacak seçimde ne döviz kasasında ne de bütçede Mayıs seçimlerinde sahip olduğu imkana sahip olmadığının ve yine seçim öncesinde söylediği ne varsa ondan çark etmenin ciddi bir siyasi bedeli olacağının farkında. Ve şimdi %30'un altına düşen oyuyla belediyelerin %100'ünü almak için %48'lik muhalefeti dağıtmanın, muhalefeti bizleri kavgalı ev olarak göstermenin tek çare olduğunu biliyor, bu oyunu oynuyor. Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Yılgınlığa kapılmayacağız. 100 yıllık bir parti olmanın gururuyla, Atatürk'ün kurduğu parti olmanın sorumluluğuyla hareket edeceğiz. Yenileneceğiz. Bu süreçte etik sınırları aşmayan her tartışmayı, istişareyi, hataların düzeltilmesi, mücadelemizin güçlenmesi için fırsat olarak göreceğiz. Yenilenme sürecimizi bu ruhla sürdürerek bir demokrasi şöleni olacak kurultayımıza hızla ilerleyeceğiz. Bir yandan da tüzüğümüzle parti işleyişiyle ilgili dokümanları yenileyeceğiz. Değerli basın mensupları, genel seçimleri Mayıs'ta yaptık. Ama henüz seçim süreci bitmedi. Son yerel seçimlerde büyük bir zafer kazanmıştık. O günden bugüne Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız tarafından yönetilen belediyeler vatandaşa hizmetin en güzel örneklerini verdi. Cumhuriyet Halk Partili başkanların yönettiği belediyelerde kaynaklar halk için kullanıldı. Cumhuriyet Halk Partili başkanların hemşerileri rahat bir nefes aldı.
Geçinemeyen emeklisinden, destek bekleyen çiftçisine, kahvaltısız okula giden öğrencisine, hepsinin yardımına bizim belediyelerimiz ellerindeki imkanlarla koştu. Çalışanların maaşlarını ödeyemez hale gelen, deprem bölgesinde hemşerileri su beklerken kola ihalesine çıkan, hastaneye giden yollarda bile rant gören, vatandaş için değil yandaş için çalışan, parselci saray belediyelerinden ise millet illallah dedi. Belediyeleri millete hizmet için bir araç olarak değil, para kazanılan bir meslek, kupon arazi dağıtım yeri olarak görenlerin artık bu millete verebileceği, yapabileceği hiçbir hizmet yoktur. Biz çağdaş bir yerel yönetim her vatandaşın hakkıdır diyoruz. Siyaset iddia demektir. Bu seçimde tüm büyükşehir belediyelerine kazanmayı ve tüm vatandaşlarımızı hak ettikleri sosyal demokrat belediyecilikle buluşturmayı hedefliyoruz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim, müsaadenizle bize yönlendirilen bazı sorular oldu. İlk soru ATV tarafından yönlendirildi. ATV'nin sorusu şöyle. Son günlerde Cumhuriyet Halk Partisi il kongrelerinde kavga görüntüleri yansıyor. Acaba bu konuda bir girişiminiz olacak mı? MYK'da bu konuya ilişkin bir değerlendirme yapıldı mı?
Tabii diğer partilerde de olduğu gibi bizim kongrelerimizde de bazen istenmeyen manzaralarla, durumlarla karşılaşılabiliyor. Genel Başkanımızın talimatıyla arkadaşlarımızı görevlendirdik. İnceleme sonuçlarına göre de hareket edeceğiz.
Efendim bir soru da Bengü Türk TV tarafından yönlendirildi. Bengü Türk TV'nin sorusu da şöyle. Karaman Kongresi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı ve Genel Başkan Adayı Özgür Özel ile aranızda bir MYK polemiği oldu. Özel'in ifadeleri MYK'nın gündemine geldi mi? Özgür Özel'in MYK üyelerine yönelik söylemleri hakkında sizin bir açıklamanız olacak mı?
Söylenmesi gerekenler Karaman Kongresi'nde söylendi.
Bir soru da Kanal D tarafından yönetildi efendim. Kanal D'nin sorusu da şöyle. İzmir Kongresi'nde çıkan olaylar sonrası Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu araştırılmasını istemişti. Olaya karışanlar tespit edildi mi? Özgür Özel, hiçbiri gençlik kolları üyesi değil dedi. Sizin tespitleriniz nedir? Bundan sonra benzer olaylar yaşanmaması için nasıl tedbirler alınacak? Son olarak da Özgür Özel artık MYK toplantılarına katılamayacağını duyurdu. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Evet, yani <clears throat> birinci konuyla ilgili açıklamalarımı yaptım. Yani İzmir Kongresi ile ilgili gerekli araştırmanın başlatıldığını söyledim. Son soru ise Sayın Özel'in kendi tercihidir.
Efendim Artı TV Burcu Turan, Özgür Özel İzmir Kongresi'nde konuşma yaptığı sırada başlayan kendisine yönelik protestoların blok liste, çarşaf liste tartışması olduğunu belirtti ve örgütün çarşaf listeden taviz vermemesi gerektiğini söyledi. Buna ilişkin yorumunuz ne olur? Teşekkürler.
Kongrede örgüt kararını vermiş, bu konuda benim söyleyeceğim bir şey yok. Evet. Teşekkür ediyorum.